Evet arkadaşlar. Bugün maraton yapıyoruz. Evet, maraton. Ben de böyle bir karakter varmış. Ben normalde silmiştim, yeniden yükledim arkadaşlar. Oynayalım bakalım bizi bu sefer nasıl sinir edecek. Biliyorsunuz ki önceki videolarım telif yedi. Yani önceki video, önceki Stumble Guys videolarımdan bazıları başlığından yüz, başlık yüzünden telif yedi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Lütfen lütfen burası gelmesin. Lütfen burası gelsin. Abi, abi hayır ya. Abi hayır. Abi hayır. Lan daha başlar başlamaz. Bir saniye. Oğlum siz mal mısınız? Buradaki şeyi görmüyorsunuz mu? Cidden malmış bunlar ya. <laughs> Arkadaşlar ben hiç uğraşmadan. Zort zort zort. Eh. Lan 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 lan. Battık ya. Git git git. Git, hayır hayır hayır. Hayır. Evet evet evet. Evet hay. Git. Hadi. Abi hayır. Kahkaha maratonu, kahkaha maratonu. Abi bakın çocuk izliyor. Çocuk izliyor, çocuk izliyor lütfen. Lütfen bakın. Lütfen çocuk izliyor bakın. Çocuk izliyor. Çocuk izliyor. Ço- çocuk izliyor. La ona la. La yeniliyor. La ben yeniliyorum.
Bak yine telefon elinde.
Arkadaşlar e, annem kızdı. Annem kızdı. Neyse başlıyorum. Maratona devam. Ben orada montaj yaptım. Annem kızmadı. Orada montaj vardı arkadaşlar. Aa ben oynamıyorum ki. Niye ayrılmıyorum? Boş ver. Evet arkadaşlar. Kahkaha maratonu. Oğlum bırak artık şu telefonu ya. Yo. Neyse. Neresi geldi? Burası mı? Kanka. Neresi? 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 Messi. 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 God. Messi.
Hayırdır Messi, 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 Messi. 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 Messi gidiyor. Messi. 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 Aa, Messi takıldı. Messi. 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 Messi gidiyor. Messi önde. Messi. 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 Evet arkadaşlar, Messi'ciler Mes M yazsın, Ronaldo'cular yorumlara R yazsın. Evet, altıncıyım. Şu anki yaptığım dansı görmek istersiniz. <laughs> Kanka sen direkt yenildin bu arada. Bu abimiz kazanabilir. Red Fox. Silkiciler T yazsın. Ronaldo'cular R. Messi'ciler M. Kaybettin aga. Kaybettiniz. <laughs> İnşallah ölmem. Bro, adamın nerede öldüğünü gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi size bir fıkra anlatacağım. Bakın çok komik. Çok çok komik. Şimdi böyle İngiliz, Fransız ve Türk istihbaratı demiş ben daha iyiyim, demiş ben daha iyiyim. Gitmişler bir Mısır'a, piramide. Tamam mı? Amaç neymiş biliyor musun? Amaç ha... direkt elendim. Amaç kimin daha iyi olduğunu görmekmiş. Böyle Mısır'a gitmişler, tamam mı? Etrafında da bir Mısırlılar var. Demişler ki Mısırlılar, Türk istihbaratı, Fransız ve tamam abi ödülleri aldık. Demişler ki Fransız, Türk ve İngiliz istihbaratına demişler bu piramit ve içindeki mumyanın hangi yılda olduğunu bulun bakalım. Hanginiz daha iyi demişler. İngiliz girmiş yedi on dakika sonra demiş bu bin dokuz yüz milattan önce bin dokuz yüz elli yılından kalma. Fransız girmiş yedi on dakika sonra çıkmış demiş bu el, bu milattan önce bin dokuz yüz elli dokuz yılından kalma. Türk girmiş bu sefer on on beş dakika çıkmamış. Herkes çok şaşırmış. Sonra çıkmış on beşinci dakikada. Tamam mı? Demiş bu mumyayla bu şey, bu mumyayla bu piramit bin dokuz yüz kırktan kalma demişler. Mısırlılar şaşırmış. İyi de efendim nasıl bildiniz? Türkler cevap vermiş. Zor oldu ama konuşturduk. Komik mi?
Arkadaşlar kahkaha maraton dedik. Kahkahasız her şey oldu. Eğer ki bu videoda bir kez bile kahkaha attıysanız videoya aşağıdan like bırakmayı unutmayın. Ben videoları çekerken saatlerim gidiyor ama abone olup like atmak saniye iki saniye anca sürüyor. Bunu bir takipçi denemiş. Kanka çekil. Git. Hayır. Oo, aa, bu ne? Ha, taş varmış. Daş. Daşın kökünü ye. Daşın kökünü ye. Annemler e, ben bir şey yemeyince bana hep derler ki daşın kökünü ye. Evet, sekiz. Oh, pardon, dokuzuncu olmuşum. Aa, aa, abi, a, a, abi bitti ki oyun. Neyse, kaybedenleri tebrik ediyorum. Güzel oynadılar. Şaka şaka. Kaybedenler güzel oynadı ama hepsi birisi yorum yaptı bunun hakkında. Siz de bana yorum yapmayı unutmayın. Kaybeden herkes için üzülüyorum. Kolay gelsin diyorum. Kanka siz kazanırsınız. Kanka oradan bile geçemiyorsan yuh yani. Aa, bu kazanamaz. Kazanamadı zaten, yazık oldu. Osman Puo Türk. Hadi Türk, yes. Türk yaşıyor arkadaşlar. Türk yaşar. Türk yaşar. Kanka haydi. Arkadaşlar tebrik ediyorum kanalı. otuz aboneye ulaşmışım. Doğru, otuz aboneyim. İnşallah bu sefer ilk elenen olmam. Tamam, başladık. Neresi neresi? Burası, buralar sıcak. Tamam, buraya. Buraya. Bir üste. Buraya buraya. Tamam. Abi beni ittirdiler. Ya vallahi beni ittirdiler ya. <laughs> Seni unuttum, kapandı yaralar. Uy arkadaşlar, adam havalı ya. Turbo oynayalım bir el. Ne oynasak? Sen bunu oynayalım. Ya yok, hayır, oynama oynama, vazgeç vazgeçtim. Şunu şöyle al, ayrıl. Ayrıl. Heh. Evet. Ee, bu neden buraya gitti? Neyse şöyle alalım kameramızı. Heh. Kesin şu şeyden gelecek. Kaymalı yerden.
Hadi. Ka- kaymalı yerden gelecek dememiştim. Deme, dedim mi demedim mi arkadaşlar? Neden sekiz kişi var lan sadece? Lan! Sadece sekiz kişi gelmiş. Abi lan bu kadar N P C'lik olmaz. Arkadaşlar N P C gibi oynuyorum resmen. Dünyada benden iyi N P C yok. Bulamazsınız. Bir videonuza N P C yapacaksanız buyurun efendim, ben yapabilirsiniz. Bu arada yeni kanal açtım. İsmi mister Hepsi Büyük Bozkurt. Benim abonelerimde olması lazım. Yani siz bakarsınız YouTube'dan, bir bakmışsınız kanal büyümüş. Arkadaşımın yan kanalı var bir tane, Lord Loves diye. Ona abone olursanız ben sevinirim bakın. Kanal arkadaşımın benden yükseğe gidiyor. Bakın abone olursanız gerçekten sevinirim. Bunu bir de İngilizce çevireyim. Please survive and I am mut I'm happy. No happy. No happy. No happy. Angry. I'm angry. En basit haritayı geçemediysem neyse. Sen düşün düşün. Ama o sırada benim adamım bana söylediği sözler. Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın. Kahkaha maratonu dedik. Koşma maratonu oldu birader. Bu nasıl bir koşu? Oğlum girsene hadi. İnternet, internet de güzel. Şunu ben bir sesi alayım ya. Sonra bulamıyoruz <laughs> telefonu da. Arkadaşlar e, o imposter kim videosundan önce kaybolmuştu. Buldum, sonra gene kayboldu. Bu ne birader? Hiç görmediğim bir map bu. Behold the gold diyor. Ne yapacağız birader bunda? Aşağı mı böyle kayacağız? Evet. Kanka no no anla lan. Birader ne ol ne oluyor? Ne oluyor birader? Birader ne oluyor? Ha beni geri atıyormuş. Beni geriye çekiyormuş bu özelliğim. Abi hareket edemiyorum ki. Arkadaşlar hareket edemiyorum. O yüzden ka- kaybedersem o yüzden bu arada.
Şu neymiş? Bir deneyelim. Ha, böyle bir şey yapıyormuş bu da. Ee, şöyle mi gideceğim? Aynen öyle. Şöyle gel, şuna kullan bu özelliği. Dur, ne oluyor ne oluyor? Buradan mı geçeceğiz? Buradan mı? Buradan mı? Yok, buradan değilmiş. Buradanmış. Aa, ne oluyor? Çok çirkin. Abi ne oluyor? Oha. Kanka nereye geldim ben? Kanka. Kanka. İyi, iyi misin? Oyunum bozuldu arkadaşlar. Abdullah biz... Abiciğim lütfen sessiz olur musun? Videodayım. Arkadaşlar ben bu özelliğe bayıldım. Kanka açılır mısın? Açılmıyor. Öldüm. E, kaç kişi? Oo, bir kişi nasıl kazandı bile? E, sanırım bu yoldan gideceğim. Arkadaşlar oyunum bozuldu. Evet, bu yoldan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor arkadaşlar? Ben şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece ilerliyorum. Evet, söylemiştim, sadece ilerliyorum. Lan lavda yürüdüm az önce. Lan lavda yürüyorum o. Kullan bunu. Ne işe yarıyor bu baloncuk? Abi ben bunu kazanamam bu arada. Yok, imkanı yok. Abi zaten bir kere zaten F P S öyle kötüydü ki oynayamadım oyunu. <laughs> Arkadaşlar şimdi bayram günü Ramazan'a Ramaza git namaza gitmiştik, bayram namazına. Tamam mı? Bayram günü namaza gitmiştik. Zaten öyle yapılır. Şimdi imam anlatıyordu. Dedi ki hayır. Dedi ki şimdi geçen gün birisi gelmiş hocaya sormuş bayram namazı nasıl kılınır diye. Hoca da ona şöyle cevap vermiş. Geçen senenin aynısı. Yani ben ne anladım bu işten?
Bu ne birader? Ya geç. Geç ya, uydurma uydurma. Arkadaşlar gıcık. Gıcık maratonu. Gıcık maratonu. Ya hatta maraton bile değil. Sıradan bir video. Ama arkadaşlar bu videonun diğerlerinden farklı bir özelliği var. Uzun olacak. Uzun. Acaba hangi gıcıklık map'i gelecek? Kanka en gıcık edici map geldi bu arada. Yani yemin edemem. Ama siz zaten önceki videolarımı izleyen bilir. Önceki videolarımı izleyen bilir. Lan ilerleyemiyorum. Abi ilerleyemedim. N P C'lerin niye ilerleyemediğini anladım. Dur kal burada. Lan adam zıpladı. E zaten ben de şu anda zıplayamıyor muyum? Neyse. Bir ara Stumble Guys'ı hileli yüklemeye çalıştım, o da açılmadı. Bu hilesizi. Ama hileli eminim hilesizinden daha sinir edicidir. Yani hilesizi bu kadar sinir ediyorsa eski sürümlerinden de oynuyordum arkadaşlar. Ben bu oyunu ilk yüklediğimde hiç böyle değildi. Vallahi söylüyorum bakın. Dur kapansın. Kapan. Kapan. Açıl. Açıl. Ha gel. Gel lan. Dur bakayım. Heh evet. <laughs> Brian. <laughs> Kanka sen kanka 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 sen nasıl bir N P C'sin? Sola atla. Aferin. Oh, aferin. Aferin hadi. Aferin. Aferin bravo. Aferin. Arkadaşlar gerçekten akıllı bir N P C. Benden akıllı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on altı kişi vardı arkadaşlar işte. Neresi geldi? Seçeceğiniz ben haritaya. Bombardament hiç yani çok az oynadım. Ve gerçekten de beceremediğim bir harita. En ortası, en ortası güvensiz. Oh. Ay. Oğlum hareket et. Bomba patlayacak. Hayır hayır. Creeper patlayacak. Barış gibi değil. Hayır hayır. Aa! Dibimde bomba patladı. Bırak. Hayır buradan inin. İnin. Lan dünyanın en komik düşüşü, düşüşüydü be. Aga be. Osuruk gibi oldum arkadaşlar. Osuruk gibi.
Değerlendirdim zaten. Kanka ben siz değerlendirmedim mi? Allah'ım ya. Bakın. Bu benim yorumum. Evet, benim yorumum. Neyse. Bu neymiş? Evet arkadaşlar. Burada Messi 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 Messi. Bendeki bu oyunları görüyorsunuz. Kahkaha maratonu demiştik. Birazcık kahkahalandıralım o zaman. Geliyoruz buraya. Şimdi ne yazıyoruz biliyor musun? Kanalıma gideceğim. Kan- kendi kanalıma gideceğim. Yumurta. He, kullanılmıyor diyormuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya ne yazıyoruz biliyor musun? Buraya mister Bozkurt yazıyoruz ve kanalım çıkıyor. Kanalıma giriyoruz. Bu videoyu izliyoruz. Bu video komik. Evet. Güzeldi bence, güzeldi. Güzeldi, kendim yaptım. Neyse arkadaşlar, şaka yaptım. Buraya geliyoruz. Komik videolar küfürsüz yazıyoruz. Sonra burada nereye gideceğiz? Shorts'a gireceğiz. Ne?
Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak seni. Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu sıçıyor musun?
Böyle bir baban olduğu için çok şanslısın delikanlı. Melek gibi adam.
Aynen amca. Sen bir de onu evde gör. Tam bir şeytan.
Ne alaka oğlum?
Yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Gördüğü gerçeği.
Anca yargılar bizi anlamaz onlar, çünkü hokkabazlar anlamazlar, korkaklar bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Borolo. Bunu tanımıyorum. Aa, Yusuf T. Abal. Dimrat. Mavi Slime. Bu kim? Appendix.
Yazdım söyledim.
Boş geçen Türk değildir. Tam like attım.
<laughs> Kanka ne alaka? Kanka ne alaka?
Eğer sokakta böyle bir sümüklü böcek
G G G G G K S I L L L brabo da putaria.
Oğlum double Oğlum double hıyarlı ile hayatın tadına sen de var.
Ya bak bu çok komiktir kesin. Neyse arkadaşlar. Yeterince güldük, eğlendik. Bence güzel bir video oldu. Hadi görüşürüz.